Sayfa 105'teyiz. Aşağıdaki bütünlerden hangisinin birim kesiri kadar boyanmıştır diyor. Birim kesir neydi? Eş parçalardan bir tanesiydi. Adana şıkkında 3 tane boyamış. Bursa şıkkında 2 tane, Ceyhan şıkkında 1 tane boyamış. O zaman C şıkkındaki birim kesir kadar. 2 numara hangisi doğrudur demiş. A şıkkına baktığımız zaman paylar eşit. Kural neydi? Payları aynı iken alt tarafı büyük olan daha küçük oluyordu. Yani tam tersini düşünüyorduk biz. O zaman 1 bölü 15, 1 bölü 14'ten küçüktür o demesi lazımdı. Adana şıkkı yanlış. Bursa şıkkında da aynı şekilde olacak. 1 bölü 15 küçüktür 1 bölü 11 küçüktür 1 bölü 8 olacaktı. Yanlış yazmış. Ceyhan şıkkında 1 bölü 7, 1 bölü 8, 1 bölü 9'u büyükten küçüğe doğru sıralamış. Çünkü 1 bölü 7 diğerlerinden daha büyüktür. Eş parçalara bölünmüş bir bütünün eş parçalardan birini gösteren kesre biz bir tanesini gösterdiği için ne diyorduk? Birim kesir. Birim kesir denir. Basit kesir kadarı verilen bir çokluğun tamamını bulmak için verilen sayı, şimdi ne yapıyorduk biz? Normalde gelirken alttakiyle bölüp üsttekiyle çarpıyorduk. Tam tersini yapacağız şimdi. Ne yapacağız? Üstteki sayıya böleceğiz. Yani paya böldüğümüz zaman bir parçasını buluyorduk. Paya bölüyorduk. Sonra bulduğumuz sonucu da paydayla ne yapıyoruz? Çarpıyoruz. Çarptığımız zaman da tamamını bulmuş olacağız. Yani bir kısmı verilmiş bize. Tamamı sorulduğu zaman bu şekilde yapacağız. Kesrine bölüp, kesrin payına bölüp paydasıyla çarpabiliriz. 4 numara. Hangisi birim kesri göstermektedir diyor. Şimdi 0 ile 1 arasını bakın bölmüş. Bu eş parçalardan ilki bizim için birim kesirdir. O zaman E bizim için birim kesirdir diyebiliriz. Eşleştirme yapmamız isteniyor. Ne yapıyorduk? En basit yöntem yandakiyle çarpıp üsttekiyle topluyorduk. 3 kere 1 3, 1 daha 4. A şıkkı 4 bölü 3 olacak. B şıkkı 8 kere 6 48, 48 5 daha 53, 53 bölü 8. C şıkkı 8 kere 12 96, 96 3 daha 99, payda değişmez 8. 3 kere 2 6, 6 1 daha 7, 7 bölü 3 C şıkkı olacak.
Altıncı soru. Kutu yerine gelmesi gereken sayıyı soruyor bize. Denk kesirler mantığından kesirlere genişletme ve sadeleştirme yapılabilirdi. Biz verilen taraftan bulacağız. 2'yi kaçla çarpmış? 3 ile. O zaman üst tarafı 3 ile çarparsa alt tarafı da 3 ile çarpmak zorunda genişletme kuralına göre. 2 kere 3 6, 9 kere 3 27. O zaman kutu yerine 27 gelmesi lazım.